İhtiyacımız var mı anlaşmaya, barışa?
Hiç böyle gereği yok.
Var mı? Yani bir sıkıntımız mı?
Bence anavatan Türkiye bizi tanıyor.
Yaşıyoruz, rahatsız mıyız? Problem ne?
Ha, belki ithalatta serbestlik ama ürettiklerimizi satmakta sıkıntı çekiyoruz.
Ya Allah razı olsun. 50 yıldır böyle gidiyor. Ne yapacağız? Başka çare var mı?
Gençlerimiz futbol yapamıyor, uluslararası müsabaka yapamıyor ama mutlaka bunlar zamanla aşılacaktır. Bugün Kosova'nın ayrı bir devlet olmasını da Avrupa Birliği ülkeleri yıllarca kabul etmediler ama en sonunda Kosova'nın kurulmasını kendileri de kabul ettiler ve bir nevi teşvik de yaptılar.
Çok doğru.
Aynı şekilde Filistin devletini yıllarca kabul etmediler ama bugün diğer dünya üzerinde birçok devlet Filistin devletini yasal bir devlet olarak kabul ediyor. UNESCO bunu kabul ediyor. UNESCO da kabul ediyor. Filistin devletini ayrı üye olarak kabul ediyor.
Kademe kademe, basamak basamak.
Dolayısıyla kademe kademe geliyor. Bizim de büyük bir hamimiz vardır. O hami Türkiye Cumhuriyeti'dir ki büyük bir devlettir. Orta Doğu'nun en büyük güçlü devletidir. Avrupa'nın içerisinde artık sayılı büyük devletler konumuna gelen bir Türkiye Cumhuriyeti vardır. Bizim en büyük desteğimiz buralardan kaynaklanıyor. İyi ki Türkiye vardır. Yoksa Türkiye olmasa biz zaten buralara gelemezdik.